Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tereyağı yiyeceğiz. Evet. Hemen başlayalım.
Enes, ben önce geç kaldım okula.
Ya şaka yapıyor ya bana.
Değil mi Enes? Evet. Sen? Ve ben kalkamıyorum. Anne.
Pekmezle tereyağının karışımı mükemmel oluyor. Oh. Hakiki.
Enes biraz sonra, Enes biraz sonra, Enes biraz sonra baba.
Hmm. Erzurum'un Erzurum'un. Mükemmel.
Mükemmel.
Hmm.
Mükemmel üstünden geçip sonra tutalım.
Susuz susuz mükemmel oluyor.
İğrenç ses.
Hmm. Videoyu paylaşın ha. Enes Batur'a gönderin. Ah. Hmm. Oh mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Söyleyeyim. Ee, formülünü söyleyeyim. Erzurum'dan e, tereyağını alıyorsunuz. Pekmezi alıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz bir güzel şöyle şöyle. Ondan sonra da ananız zaten ağzınıza sokar onu. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoya like atın ha. Atmazsanız olmaz. Hadi görüşürüz.